Merhaba sevgili aslanlar. Bugün bir Temmuz Pazartesi, Ay günündeyiz. Ee, günün ana temaları arasında e, birçok detayı barındıran rutin işler, eksikler e, ve geçmiş konularla ilgilenmek e, bugün söz konusu olabilir. Ancak e, oldukça yoğun bir gün olsa da zaman zaman bazı aksiliklerle ve engellerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle iş ve kariyerinizde karşılaşabileceğiniz engeller, üstlerinizle ve aile üyelerinizle aranıza çıkacak bazı çekişmeler bugün moralinizi bozabilir. Lütfen sakin kalmaya çalışın. Eğer geçmişteki bir ihmaliniz varsa işlerinizle ilgili bugün karşınıza çıkabilir ve sizi biraz zorlayabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün bir Temmuz Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne canlı, girişken, enerjik ve biraz da sabırsız enerjiler veriyor. Günün ilk saatlerinde Ay Mars arasındaki sekstil açı enerjimizi arttırabilir. Birçok işle aynı anda ilgilenmek isteyebiliriz. Sabah erken saatlerde Ay Merkür arasında bir kare açı olacak ve bunun ardından sıfır dokuz ellide Ay boşluğa girecek. Ay Merkür kareleri özellikle iletişimle ilgili konularda bazı sıkıntılar yaratabilir. Engellenmeler, kısıtlanmalar söz konusu olabilir. E, iletişimlerimizde ve ilişkilerimizde e, anlaşmazlıklar, sorunlar, yanlış anlaşılmalar, günlük ulaşımlarımızda gecikmeler söz konusu olabilir. Özellikle seyahatle ilgili e, seyahatlerde bazı aksamalarla karşılaşabiliriz. Bu konularda temkinli olmamız gerekiyor. Ay da akşam saatlerine kadar boşlukta olacağı için e, günlük işlerimiz e, yavaş ilerleyebilir. Hızlı sonuç almakta zorlanabiliriz. Bugün yapacağımız önemli girişimler, toplantılar, anlaşmalar e, veya önemli alışverişleri erteleyebilirsek çok daha faydalı olacaktır. Gece sıfır sıfır kırk beşten itibaren Ay Boğa burcunda ilerlemesini sürdürecek. Gün içerisinde Aslan burcundaki Venüs ile Akrep burcundaki Satürn arasında da sert bir açı söz konusu. Bu açı da özellikle ilişkilerde, özel hayatta, sosyal ilişkilerde ve maddi konularda bazı sıkıntılar ve kısıtlamalar getirebilir. Maddi konularda yetersizlik hissedebiliriz, engellerle karşılaşabiliriz. Özellikle sabit grup burçların Aslan, Kova, Boğa ve Akrep burçlarının biraz daha temkinli ve sakin geçirmeleri gereken bir gün.